Herkese merhaba arkadaşlar, ben Doğan. Yeni videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber sunucu hatası çözümünü nasıl çözeceğinizi göstereceğim arkadaşlar. Bunun çeşitli çeşitli yolları var arkadaşlar. Size hepsini göstereceğim. Şu an oyunda yeni güncellemeden sonra gelen en büyük hatalardan bir tanesi. Start'a bastığında böyle hata falan veriyor zaten. Ondan hata. Olarak şunu göstereceğim. Oyunu silip yüklemek de bir çözüm oluyor. Onu yapabilirsiniz. Ama oyunu silip yüklemem videoda. Hiç uğraşamam öyle şeylere. <laughs> O yüzden farklı çözümlerine direkt geçeceğim. İlk önce hesaptan çıkış yapın. Çıkış yapalım. Sağ taraftaki tamir et butonu var ya, ona basıp buradan olağan tamiri seçip tamam bastığınızda tekrar oyuna girdiğinizde arkadaşlar Avrupa sunucusunu açacak. Arkadaşlar bu şekilde Avrupa olacak ama bu kesin çözüm olmuyor. Çünkü bunu şu an kesin bir çözüm yok. Çık gir yaptığınızda genel lanet olsa sunucuya bağlanacak, Kuzey Amerika olacak. Neyse. Sohbetten bayrak yok çünkü arkadaşlar. Bayrağa bakmayın. Boşuna bayrak demeyin çünkü bayrak yok Avrupa oldu, Kuzey Amerika'da olduğunuz için. Buradan Avrupa'da olan birini size davet edebilir bir arkadaşınız falan filan mesela. Davet edebilir mesela, kim etsin size davet? Kankam beni biriniz davet etseniz ya. Şuraya yazayım arkadaşlar. Bekliyorum. Yok arkadaşlar, hiçbir insan evladı. Bak Avrupa olmasına rağmen startup aslında bu hatayı verecek arkadaşlar. Çünkü çık gir yaptığınızda genelde sol. Yusuf davet etmiş beni. Yusuf kankam teşekkür ederim cansın. Bu şekilde arkadaşlar Avrupa'ya da geçebilirsiniz ama dediğim gibi yeni start'a bastığınızda bu lanet hatayı verecek. Çünkü şu an bunun bir garanti çözümü yok. Diğer YouTuber'ların çektiği hiçbir hataya inanmayın lütfen. Tamam. Bu sadece oyunda olan bir bug arkadaşlar. Yapmanız gereken çok şey. Hiç bunu takmadan tamam deyip maça girmeniz arkadaşlar. Bunun çözümü bu kadar. Şu anlık basit. Bazen Kuzey Amerika'ya atıyor ama %98 oranında Avrupa sunucusuna atıyor sizi. Şimdi biz girdik, hiç kesmeyeceğim videoyu çünkü sonra demeyin video kesmiş de birleştirmiş oğlum mu demeyin bana. Ve şu an girdik arkadaşlar ve MS yerimize bakacağız. Gördüğünüz gibi MS yerimiz yeşil yanıyor. Yani Avrupa sunucusunda oynuyoruz. Eğer Güney Amerika'da olursanız o MS yeri 264, 256'dan yukarı şekilde olacak arkadaşlar. Dur dur, ne geldi?
Come to island Habibi, come to barf area Habibi, you know tayara tayara, come to barf area, barf area. Barf area, come to barf area, island, island, come to Habibi, come to island.
Barfara nere oğlum?
My name is
No, يلا
Buraya çağırıyor herhalde
Monster Irfan Habib.
Okay.
arkadaşlar.
जो मुझे मारेगा मैं उसे RP give away करूंगा।
Come to Iceland, okay? Come to Iceland.
Bağırma lan, bağırma lan millet içinde.
Monster Irfan नाम है, RP give away करूंगा। Come to barf area अंता Habibi, you know
يلا come to Iceland.
Birader ora nereye ya?
तैयारा तैयारा।
Arapça söylüyor ama hiçbir şey anlamıyorum ya. Buraya çağırıyor herhalde arkadaşlar. Anladığım kadarıyla <laughs> buraya çağırıyor Arabik. Ama benden önce atladı bunlar. Arkadaşlar buraya gidince bu arada yeni sezonun bug'larıyla ilgili video çekeceğim arkadaşlar. Şimdiden bunun duyurusunu vereyim. Birkaç bug'ı hazırladım. Tam bir videoluk bug'ları hazırlıyorum. Yarısı zaten burada anasını satayım. Şu indiğim yerde. Bug üstüne bug var burada. Allah kahretsin, şu an kesin ben bug'a gireceğim. O adamlar bug'taysa ben de şimdi bug'a gireceğim. Benim Allah işte benim bug'a girdim bile. Benim de düşman be.
Enemy. Enemy down. Enemy.
Dur dur dur.
Enemy. Enemy down.
Mosur baba. Bir saniye arkadaşlar, yeleğim yok.
Enemy. Enemy down. Enemy. Enemy down.
Ana ne? Arabic teyyare lobi Arabic. My friend. Arkadaşlar beni çağırdığına bin pişman olmuş olabilir. Bunlar lobiye yolladık. Ne oldu kardeş? Ya sen neyine güvenip Baydoğan'ı buraya çağırıyorsun ya? Yeleğim olmadan bile sizi alırım bak işte böyle. Tamam, şimdi güzel şekilde burayı lootlayıp buradan gidebiliriz. Dediğim gibi arkadaşlar bug videosu yapacağım. Benden önce başka YouTuber'lar çekerse sakın demeyin ki bana şundan görüp bundan çekmişsin. Yabancılardan bulacağım. <laughs> Yani oradan buluyor zaten, herkes yabancılardan görüyor. Kendileri bulmuyor. Yabancılardan güzel bir video bulup bug'ları öğrenip sizlere de güzel bir videosunu çekeceğim arkadaşlar. Şimdiden duyurusunu yapayım sizlere. Orada da aha durdular. Vallahi gördüm. Bu adam ne yapıyor lan?
Enemy. Enemy down.
Uzaktan da bir araba geliyor. Ben bu adama doğru oynayacağım ha. Abi ne oluyorsun, ekran olmasın be abi.
Beni.
Ne oluyor?
Beni. Kardeş.
Kaldır. Nerede?
Hadi.
Enemy. Enemy down. Enemy down.
Hayatsız. <laughs> Arkadaşlar adam ne diyordu hiçbir şey anlamadım bu arada. Azerbaycanlı mıydı? Kaldır mı diyordu? Bir şey diyordu sanki ama tam anlayamadım bu arada. Kusura bakmasın arkadaşımız. Dediğini anlamadım arkadaşın ya, canlı yedi. Ama eğer beni tanısaydı, vurma deseydi vurmazdım arkadaşlar. Bunu da söyleyeyim. Sonra beni yorumlarda linç etmeyin. Hiçbir şey demedi. Ben nereden bileyim adam beni tanıyıp tanıyamayacağını. Oo, giden cana bak maşallah. Araba var lan içinde.
Enemy down.
Nereye? Bence onu artık kaldıramazlar ya. Arabanı çaldım kanka, hakkını evet.
Allah.
Enemy.
Ananı avradını, ananı avradını.
Enemy down.
Esonka.
Enemy. Enemy down. Enemy.
Oba. Aslan parçası ya bu adam. Diğerleri kötüydü de bu adam biraz sağlam çıktı.
Enemy. Enemy down.
Oğlum bu ne lan? Kolsuzluğuma bak. Az kalsın ölüyorduk. Ayağıma AVM getirdi ya. Sen ne akıra adamsın ya. Adam geliyor lan. Roket atacak, sıçtık.
Enemy down.
Dayı ben oynarım oraya. Dayı oyna oyna. Dayı oynayamadık ya.
Enemy down.
O vurdum lan. Dur dur. Vallahi vurduk. Vallahi dediğim bitti, rokete öleceğiz herhalde ama ölmedik arkadaşlar. Yaşıyor, ayaktayız. O adamları kaldırtmamam lazım. AVM var lan. Ben neyden korkayım ki? Alana bakayım abi. Alan Easport'ta. Easport'ta neresinde? Easport'un bir yerini alabilir miyim ki? Arkadaşlar azıcık taktik oynamanız gerekiyor yani. Bunları da ben mi söyleyeyim size? Azıcık taktik taktik. Bunlar çıktı mı lan acaba? Bak geliyor bak.
Enemy. Enemy down. Enemy. Enemy down.
Ya be oğlum bu ne lan? Al işte adam roket atıyor. Roket bulmuş. Sıkıntı. Allah tüm taktikleri mahvedecek silah bulmuş adam. Roket atar.
Enemy.
<laughs> Kendini patlattı. Ulan var ya sen ne kral adamsın ya. Adam kendini patlattı. Bize beleş filmi verdi arkadaşlar. Açıkçası bu maç fazla hoşuma gitmedi. Ama yine de güzel bir maçtı arkadaşlar. Elimize kolumuza sağlık diyelim. Dilerseniz bir elde oynayalım. Ondan sonra videonun sonuna geliriz.